Kainata bakacağız. Neden kainata bakıyoruz? Çünkü kainat bir sanat eseri. Madem bu kainatın sanatçısını bulmak istiyoruz, bu kainatın mühendisini bulmak istiyoruz, bu kainatın yaratıcısını bulmak istiyoruz. Öyleyse yapmamız gereken en güzel ve en doğru davranış değil mi? onun sanatını incelemektir. Onun sanatı kainatın bütünü olduğuna göre şöyle bir bakalım. Bakın Bediüzzaman Hazretleri yine müthiş bir tefekkür penceresi açıyor. Diyor ki bil müşahede görüyoruz ki apaçık görüyoruz hepimiz görüyoruz inkar ediyoruz ne görüyoruz bütün eşya hususan hayat sahibi olanların nedir bu hayat sahibi mesela bitkiler hayvanlar insanlar bunların pek çok muhtelif hacatı ihtiyaçları ve pek çok metali bir istekleri vardır. Var mıdır? Şimdi çiçeğin, değil mi? Bir böceğin, bir hayvanın, bir insanın ne kadar çok farklı farklı istekleri var. Vücudumuzun istekleri olduğu gibi duygularımızın da istekleri var. Yani gözümüz de bir şeyler görmek ister kendi mi? Dilimiz bir şeyler tatmak istiyor. Kulağımız bir şeyler işitmek istiyor. Sese de muhtaçız. Siz hiç sesin olmadığı bir ortam gördünüz mü? Bunu bazı insanlarda deney yapmışlar. Adamlar çıldırmışlar. Ya bizde oluyor. Hoca susunmuyor ve bir bağırıyor. <laughs> sürüp sürüp birden ölüm sessizliği. Ölüm sessizliği. Ama bunun gerçeği var. O ölüm sessizliğinde bile aslında ses var. Sizin korkunuzdan gelen bir ses çıkıyor. Yok. İçeriden hissediyorsunuz. <laughs> Ama gerçek sessizlik şu. O sesi tamamen kesen odalar yapıyorlar. Sıfır ses. Orada insan kendi iç sesine dönmeye başlıyormuş ve delirmeye başlıyormuş. Mesela bunu yaşarsınız. Evde mesela hanımlar bunu çok yaparlar. İş yaparken böyle evdeyken televizyon açarlar. İzlemeseler bile ses gelsin. Niye biliyor musun? Kafayı oynatmayalım diye. Yani oradan bir ses gelsin. Sen bile eve gir mesela gidin salona oturun şöyle mesela hiç elinizi telefonu almayın şöyle durun. Ulan bir garip hissediyorsunuz kendiniz değil mi? Ya bir telefona bakayım diyorsunuz ya bir televizyon açayım diyorsunuz ya bir sesle meşgul olalım. Çok önemli ses büyük bir nimet. Yani sese ihtiyacımız var. Görmeye ihtiyacımız var. Tutmaya ihtiyacımız var değil mi? Yatmaya ihtiyacımız var. Çok ihtiyaçlarımız var. Bitkilerin de var. Böceğin de var. Bunu gördük. Bir müşahede görüyoruz dedi ya üstad. O matlapları, o istekleri, o hacetleri, o ihtiyaçları ummadığı, bilmediği ve eli yetişmediği yerden münasip ve layık bir vakitte onlara gönderiliyor, veriliyor, imdada yetiştiriliyor. Şimdi düşünün, ihtiyaçlarınızı karşılamak bize bırakılsaydı, domates yapmak, değil mi? elma yapmak, imkansız bir şey, hava yapmak, su yapmak. Değil mi? Akıl almayacak derecede zor bir iş yani. Nasıl yapabilirdik ki bunları? Yapamazdık. Bize bırakılmamış ama çok enteresan bir şekilde dünyaya geldiğimiz andan itibaren birdenbire ciğerimizde annemizin rahminden çıktığımız anı düşünün. Orada bir su kesesinin içinde değil miydik? Normalde su kesesinin içerisinde normalde ağızdan burundan nefes alıyor musunuz? Almıyoruz. Balık gibiyiz orada. Değil mi? Burada göbek deliğinden bağlanmış bir hortumla yaşıyoruz. Ağzımızın burnumuzdan ciğerimize hiçbir şekilde bir hava gelmiyor. Suyun içerisinde normal şartlarda ölmemiz lazım. Yaşamamamız lazım. Çünkü biz nefes alan ciğerli varlıklarız. Ama enteresan bir şekilde dünyaya çıktığımız anda birdenbire enga diyoruz. Hayda. Ciğerli değil mi? Nefes alma sistemine geçmişiz. Ama enteresan değil mi? Çıkar çıkmaz o ciğerin çalışabilmesi için gerekli olan hava atmosferiyle karşı karşıya kalıyoruz ve o kadar muhteşemdi ki bu olay yüzde 21 oksijenle o hava molekülleri inanılmaz bir ölçüyle azotun oranı değil mi hepsi argonun oranı içerisindeki nemin oranı muhteşem bir şekilde hazırlanmış bir havayı içimize çektik. Umuyor muydunuz tahmin edebilir miydiniz? Hatta bize annemizin karnında deselerdi ki ya sen burada suyun içinde yaşıyorsun ya. Orada var ya çıktığın anda abicim orada su mu yok? Böyle hava diye bir şey var. Yapacaksın böyle içine doluyor o hava. Acayip bir şey böyle. Aklımız dururdu değil mi? Aklımız dururdu. Derdik ulan bu nasıl bir şey ya? Suyun içinde yaşayan bir canlının o hava denilen bir şey anlayabilmesi mümkün değil. İşte ne diyor? Ummadığı, bilmediği, eli yetişmediği yerden kendiniz için böyle hava alemi içinde olan bir dünya hazırlayabilir miydiniz? Çıktınız. Ayaklar, gözler, etrafa bakın. Müthiş değil mi? Yiyecekler, içecekler, gökyüzü, güneş, deniz, kumsal. Ya muhteşem bir yer. Muhteşem bir şey hazırlanmış. Oturuyoruz düşünün toprak diye bir şey var. Üzerinize basıp geçiyorsunuz toprağın. Sonra elinize böyle küçük küçük tahta parçaları veriliyor. Atıyorsunuz böyle su denen bir şey var. Döküyorsunuz tahta parçaların içerisinden muhteşem şekillerde böyle ağaçlar, bitkiler çıkıyor. Meyveler çıkıyor alıp yiyorsunuz. Ya bu size de böyle inanılmaz bir şey gibi gelmiyor mu? Bu acayip bir şey ya. Bu olayı biz daha önce görmemiş olsak. Yani baştan alıştık ya biz ona normalleştik. Şimdi doğmuştan beri hep geliyoruz ya 20 yaşında birden bire dünyaya geldiniz düşünün. Hiçbir şey bilmiyoruz. Şuurumuz var. Ama dünyadaki hiçbir şeyden, yaşam şartlarından, fonksiyonlarından, istifadeden, nimetlerden haberimiz yok. 20 yaşında bir an dünyaya bırakılsak ne deriz? Ulan burası ne be ya? Değil mi? Nasıl bir şey abicim? Dünyaya bak, atmosfer, içerisinde gazlar, onun içerisinde altında dolaşan bulutlar, tonlarca su üstümüzden birden birine şeysiz borusuz gönderiliyor. Acayip bir şey. Ağaçlar, ağaçların içinden çıkan yiyecekler, içecekler, bize böyle bal veren garip böcekler uçuyor havada. Aklımız çıkar ya. Günlerce böyle hayret içinde kalırız değil mi? Yani uçan böcekler var ya. inanılmaz bir şey. Ve o böcek iniyor, izliyoruz böyle. Bir tane böyle çok tatlı bal denilen bir yiyecek yapıyor. Şöyle bir bakıyorsun. Ulan bu ne be? Masal dünyası gibi değil mi sanki? Ama o kadar gaflete girdik ki hiçbir şey bizi cezbetmiyor. Ne cezbediyor? Ulan BMW'ye bak ya. Ne yanladı be. Değil mi? Ulan uçağa bak be. Ulan şuna bak be. Bak insanların yaptıklarını konuşup duruyoruz. Ama öyle büyük muhteşem bu masal gibi bu dünyanın muhteşem kudretin bu tezahürlerini pas geçiyoruz ilfet yapmışız. Hayret edilecek şeyler an be an gerçekleşiyor. İşte diyor ki üstad halbuki o hayatlar hayat sahibi varlıklar o hadsiz maksutların isteklerinin en küçüğüne o muhtaçların kudreti yetişmez. Siz bir su yaratamazsınız. Bir hava yaratamazsınız. Çiçek de yaratamazsınız. Karıcı da yarat, Hiçbir şey atamazsınız. Çok aciz varlıklarız biz. Elleri de ulaşmaz. Sen kendine bak. Ne kadar zahiri, görünen ve batini görünmeyen hasselerin, duyguların ve onların levazımatı gibi elin yetişmediği ne kadar çok eşyaya muhtaçsın. İnsanın dünyada muhtaç olmadığı hiçbir şey yok. Her şeye muhtaçız. Bütün zihayatları da kendine kıyas et. Hayvanlara bak. Zihayat, hayat say varlıklar. Bütün hayvanlar da aynı ihtiyaç içinde değil mi? Aynı suya, aynı gıdaya, aynı yemeğe. Her şey o da senin gibi muhtaç. İşte bütün onlar birer birer vacibe, bir vücubu vacibe, yani varlığı zorunlu olan bir yaratıcıya, insanları ve hayvanları yaratmadan önce kainatı onlar için hazırlayan bir yaratıcıya, o insanların ne ihtiyaçları varsa yaşayacakları dünyayı onları koyan bir yaratıcıya, o yarattığı insanları gönderdiği dünyada yaşayacakları şeyleri nimetlerini serip, onların hayatlarını devam ettirecek bütün nimetleri de önüne seren yaratıcıya ve o yaratıcının tek bir yaratıcı olduğuna işaret ettikleri gibi heyeti mecmuasıyla bu kainatta görünen bütün bu muhteşem işleyişle güneşin ziyası, güneşin ışığı, güneşi gösterdiği gibi. Çok basit bir mantık değil mi? Güneşin ışığı neyi gösterir? güneşi gösterir. İşte bu kainattaki bu hal ve bu keyfiyet yani bu muhteşem hazi hayat mahluklara ummadıkları yerlerden rızıklarının verilmesi, bütün ihtiyaçlarının önlerine serilmesi, onlar da neye ihtiyacı olduğunu bilmedikleri halde o ihtiyaçlarını anında hazır bulmaları yanında, perde-i gayb arkasında, perde gayb kelimesini unutmayın. Çok güzel bir kelimedir. Gayb perdesi. Yani Allah'ı perdeleyen, Allah'ın kendisini gizlemiş olduğu perde. Perdeyi gayb arkasında bir vacibül vücut, varlığı zorunlu, bir vahidi eha, tek bir Allah. Hem gayet kerim. Ne demek? Gayet ikram edici. Yani düşünün bir dünyaya geldik, dünyada biz normalde tek bir elma olsa, neydi senin adın? Furkan, Furkan tek bir elma olsa, sen elmadan başka bir meyve bilmesen niye tek elma yiyoruz diye sorgular mıydın? Hayır. Sorgulamazdık. Peki bu kadar meyvenin çeşitli ve renkli farklı tatlarda sana verilmesi, sana bu meyveleri verenin apacık bir ikram sahibi olduğunu göstermiyor mu? Güzel, onu görüyoruz değil mi? Gayet kerim ve gayet rahim. E peki ihtiyaçlarınızın karşılanması apaçık bir şefkati göstermez mi? E bizim ihtiyaçlarımızın hepsi karşılanıyor. Hem de biz daha o ihtiyacımızın ne olduğunu bilmeden karşılanıyor. Dünyaya gelmeden biz dünya hazırlanıyor. Ve içindeki muhteşem her şeyle. Öyleyse bunları bize veren de gayet şefkat ve merhamet sahibi bir yaratıcıdır. Apaçık anlaşılıyor. Ve mürebbi bir terbiyecidir. Bak Cenab-ı Hak bizi terbiye ediyor değil mi? Bize yol gösteriyor. Bizim ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Mürebbi anneden gelir. Yani oradaki şefkatle merhametle o çocuğun gelişim için gerekli olan her şeyi yapan demektir. Ve biz neyi görüyoruz? Müdebbir. Yani her şeyi idare eden. Bugün kainatta genel bir karışıklık var mı? Yok değil mi? Cenab-ı Hak öyle muhteşem yaratmış ki kardeşimin yemiş olduğu elmayı sadece elma olarak vermiyor. İçerisine bir de ne koyuyor? çekirdek koyuyor. Niye koyuyor çekirdek? Devamını yiyebil diye. Müdebbir yani sonra ne olacağını düşünen demek. Bak sonra ne olacağını düşünen. Yani bir gün sonra şu paniğe kapılıyor musunuz? Ulan güneş doğacak mı arkadaş ya? yapılmıyorsunuz değil mi? Çünkü kainatın bir müdebbiri var. Tedbir ve idare edeni var. Hiçbir şeyi unutmayan, her şeyi muhteşem bir nizam ve intizamla yaratıp idare eden bir Allah var. Nereden görüyoruz Allah'ın müdebbir olduğunu? İşte işe bak. Aksiyan bir şey yok. Bahar gitti, yaz gitti. Değil mi? Ama yeni bir baharın geleceğinden hiç endişe duymuyorsunuz, değil mi? bize onu yüzyıllardır Cenab-ı Hak muhteşem sanatıyla, muhteşem yaratmasıyla gösteriyor. Ve diyor ki ben bir müdebbirim. İşte bu ünvanlar içinde bu bütün kainattaki hadiseler Allah'ı bize akıl gözümüzle gösterir. Şimdi üstadın o inkarcılara söylediği ifadeye bak. Şimdi ey münkiri cahil. Ey cahil kafir inkar eden adam. Bir şey bildiğini iddia eden ama hiçbir şey bilmeyen cahil. Ey fasık gafil. Ey kainattaki olup bitenden haberi olmayan günahkar. Bu faaliyeti hakimaneyi yani bu senin vücudundan ve kainatın etrafında gördüğün bu muhteşem hikmetli bu faaliyeti basiraneyi, bu görerek yapılan bu işleyişi, brahimaneyi, bu şefkatli nimet verilişi ne ile izah edersin? Sağır tabiatlama. Tabiat bizi tanıyor. Doğa ana. Böyle mi diyeceksin? Kör kuvvetle mi? Tesadüfen. Tesadüf abi. Her şey tesadüf. Böyle mi diyeceksin? Veya sersem tesadüfle mi? Aciz, camit, cansız, şuuru, ilmi, iradesi olmayan sebeplerle mi izah edebilirsin ey cahil kafir? Ne kadar haklı bir soru değil mi? Peki biz ne düşünüyoruz? Elhamdülillah diyoruz. Allah'ım kendini ne kadar da açık gösteriyorsun bize. Şimdi geçen biri sordu. Ya abi dedi, niçin Allah dedi cehennem diye bir şey yaratmış ki? Yani niye bizi oraya gönderiyor ki? Dedim ki kardeşim Allah hiç kimseyi cehenneme göndermiyor. Cehenneme gitmek isteyenler olacak insanların içerisinde bunu biliyor. Öyle gerizekalı insanlar olacak ki kendisini gördüğü halde, kainatı gördüğü halde, bu işleyişi, bu muhteşem düzeni gördüğü halde, bu nimet verilişi, bu rızık verilişi, bu muhteşem mühendisliği gördüğü halde bu kainat tesadüfen olmuştur diyen geri zekalar çıkacak. Bu geri zekalarla değil mi? Cennette müminleri aynı yere koymayayım diye onların istek ve arzularını karşılamak için cehennemi yaratıyor dedim. Cehenneme gitmek isteyenleri Cenab-ı Hak buyurun diyor. Anladınız mı? Buyurun diyor. Cenab-ı Hak kimseyi cehenneme göndermiyor. Bir adam düşünün. Kainatın her bir zerresi Allah'ın varlığına ve birliğine delil olduğu halde bütün kainatın delil olma yönünü inkar ediyor. Yaratıcı yok diyor. Öyleyse kainatın her bir zerresi adedince cezaya müstahak oluyor. İşte ebediyen cehennemde yanmaların nedeni bu. Bütün delilleri inkar ediyorlar. Hz. Muhammed Aleyhisselatü vesselam yalancı, Kur'an ise Allah'ın kitabı değil diyorlar. Bu adam mı cennete girsin? Sizce hak eder mi cennete girmeyi? Cenab-ı Hak adili mutlaktır. Kim neyi hak ediyorsa onu görecek.